Baba oğula devreder kazmasını, kaderini devreder, kederini devreder. Bir omzunda hayat, bir omzunda ölüm. Yerin diplerinde ekmek kavgası. Madencinin kaderi, kömür karası. Bu genç madencinin gerçeği aşan kaderi de ölümle hayatın karıştığı sarsıcı bir öykü.
Ya niye açtılar ki bu kuyuyu yirmi yıl sonra?
Kömür bitmiş öteki kuyularda Cemal. Ne yapsın şirket?
Bu kuyu için ne söylüyorlar biliyorsun abi.
Bırak rivayetleri. Çenen çalışacağına kolun çalışsın.
Bula bula bizi buldular buraya gönderecek.
Ahmet'i bile vermişler buraya. Sen ne konuşuyorsun?
Ben de onu diyorum abi. Ahmet nasıl kabul etmiş bu kuyuyu inmeyi?
Kabul etmese ne olacak? Ekmek parası.
Hayırlısıyla şu gece bir bitsin de abi.
Ahmet, hadi bırakın. Biraz soluklanalım. Ee Ahmet, ne zaman geliyor bizim yeğen inşallah?
Vallahi doktor yirmi güne kalmaz dedi Bekir abi.
He maşallah. Allah analı babalı büyütsün.
Babamın adını koyacağım. Ali Osman.
Kaderi benzemesi.
Cemal biraz patavatsızdır. Ama kalbi temizdir. Öyle demek istemez bilirsin.
Yok abi. İyi dedi Cemal kardeş. Kaderi dedesine benzemesin. Ömrü uzun olsun.
İnşallah.
İnşallah.
Bir de okusun. Babam öldüğünde ben üç yaşındaydım. Beni okutmaya ömrü yetmedi. Ama ben... Ben çocuğumu okutacağım.
Bizim kaderimiz yüzümüzdeki kömür gibi kara. Babalarımız madenciydi. Bizler madenci olduk. Oğullarımız da madenci olacak.
Yok abi. Allah ömür verirse okutacağım ben oğlumu. Mühendis yapacağım.
Her şeyin hayırlısı be Ahmet. Olur inşallah. Hadi bakalım. Bu kadar yeter.
Abi. Ben bir aşağı ineceğim.
Tamam Ahmet. Çok gitme. Biliyorsun burası Tekin.
Biliyorum abi, biliyorum. Merak etme.
Niye indi ki şimdi oraya? Babasının başına gelenleri unutmuş gibi.
Ahmet! Ahmet!
Buyur Bekir abi.
Daha fazla aşağı inme.
Merak etme.
Ahmet! Ahmet! Ahmet!
Ahmet iyi misin Ahmet?
Çabuk, çabuk git yardım çağır. Çabuk, çabuk, çabuk bekleme. Ahmet! Ahmet iyi misin?
Alo, alo Halim Çavuş. Beşinci kuyuda çökme oldu. Ahmet göçük altında kaldı. Yardım edin.
Ahmet! Ahmet!
Halim Çavuş ne olur yardım edin. Çabuk olun Halim Çavuş. Ahmet göçük altında kaldı. Ne olursunuz.
Çabuk söyle! Çabuk! Çabuk gelsinler!
Ahmet ses ver.
Ses yok.
Evine haber verdik mi Halim Çavuş?
Verdik. Anasını aradım. Kadının yazgısı işte. Önce kocası, şimdi de oğlu. Ahmet oğlum ses ver Ahmet!
Var mı bir haber?
Ses vermiyor. Halim Çavuş çok seslendi ama cevap yok.
Zamanla geçiyor.
Babasıyla aynı kaderi paylaştı, görüyor musun?
Bu kadar kader çocuğu yetim kalmaz.
Nasıl olacak? İnşallah.
Nasıl olduğunu kimse görmemiş.
Yok bilmiyoruz ya vallahi.
Bitmesin orayı.
Ahmet! Ahmet!